Çalışan Gazeteciler Günü'nü kutluyorum. Tabii büyük umutlarla girdiğimiz iki bin on dört yılının onuncu gününde de yine bu yılın önce buradaki bulunan ve bulunmayan gazeteci dostlarımıza, tüm ulusumuza ve dünya insanlarına sağlık, barış, huzur, mutluluk getirmesini, başarılarla dolu olmasını da dileklerime ekliyorum. Gazeteciyi habere ve bilgiye en çabuk ulaşan ve bu bilgi ve haberleri okuyucusuna sunan kişi olarak tanımlıyor usta gazeteci Uğur Mumcu. Yine Uğur Mumcu gazetecinin habere, olaya, bilgiye, belgeye göre yazı yazması gerektiğinin altını çiziyor. Ve hemen ekliyor, gazeteci güvenilir insan olmak zorundadır. Gazeteci bilgi, haber kaynağını gizleyen, sır tutan, gerektiğinde hükümetlere, güç ortaklarına karşı savaşabilen insandır diyor. Özellikle bu tanım günümüz gerçeklerinde yaşak, yaşananlarla birebir örtüşüyor. Hakikaten gazetecilik zor zanaat oldu. Hemen hemen gün yok ki bu mesleği yapan gazetecilerimiz çok uydurma suçlamalarla yargı karşısına çıkmasın ve bunların önemli bir bölümü ki hala dünyada birinciyiz, hapishanede bulunan gazeteci sayılarıyla. Tabii sıkıntılar bununla da sınırlı değil. Özellikle tek sesli yandaş gazete ve gazeteci yaratma çabası, toplumdan bazı bilgilerin, doğruların saklanma çabası, özellikle son dönemlerde ortaya çıkan suistimallerin, yolsuzlukların üstünün örtülme çabası ve hepsinden önemlisi basının gücünden korkan ve tek sesli bir basın yaratma çabası. Bunların aşılması gerekiyor. Yasama, yürütme, yargıdan sonra dördüncü güç dediğimiz ama bu önemli gücün de ötesinde yasamayı da yürütmeyi de yargılamayı, yargılamayı da kamu adına denetleyen güç olması her iktidarı ama özellikle son dönem iktidarını fazlaca ürkütmüş görünüyor ve bununla ilgili yazarlara, çizerlere sadece Gazete patronları tarafından uygulanan sansürün de ötesinde ekmeğin işini kaybetmemeyle ilgili yazarların otosansürü kendileri uygulamasıyla farklı bir kulvarda gidiyor gazetecilik. Bunun artık geride bırakılması gerekiyor. Hakikaten çok zor, çok güç bir zanaata dönüştü. Ve Bandırmamızda ben yine de bütün sıkıntılarına rağmen bu konuda hem geçim sıkıntısı, hem evindeki aile huzurlu problemi haline dönüşme içindeki sıkıntılara rağmen işlerine giren haber yapma virüsünü bir türlü atamayan gazeteci dostlarımız bir bakıyorsun ertesi gün haberin peşinde ve bir yere görüyoruz ki o sıkıntıları ortaya koydu haberle bir dakikada unutuvermiş. Ve bu sayede de özellikle bizim günlük çıkan çok gazetemiz var, haftalık çıkanlar var. İnternet medyacılığı konusunda bayağı mesafe aldı Bandırmamız. Televizyonumuz var övündüğümüz, radyolarımız var yine bu konuda bölgeye ve Bandırmamıza önemli hizmetler sunan. Ben onlarla övünüyorum. Güç, güç koşullar ayakta durmasını bilen bu güzel topluluğu bir kez daha içten sevgilerimle, saygılarımla selamlıyor. Hepinize hoş geldiniz diyorum. Ağırlıklı olarak erkek egemen Türk toplumunda olduğu gibi eşlerinizin de bu konudaki çektiği sıkıntıları unutmamak lazım. Onlar da büyük bir teşekkür hak ediyorlar. Çoğu zaman yemekte beraber olamıyorsunuz. Ailenin problemleri, sıkıntıları gündeme geldiğinde bir bakmışsınız ki eş gazeteci bir başka alanda. O nedenle onlara da teşekkürlerimi sunuyorum. Onların size bu mesleki katkılarını da önemsediğimi bir kez daha ifade etmek istiyorum. Bandırma'da görev yaptığım dönemlerde ki son dönemde özellikle çok az sıkıntı oldu. Hiç sıkıntı olmaması mümkün değil. Kendi ailenizden ya da ilgili dostlarınızla bunu yaşayarak gördüğünüzde çok iyi bilen bir abiniz, bir büyüğünüz olarak bunları söylüyorum. Ama sonuç itibariyle ben hepinizi seven, sayan, eldeki mevcut imkanları dengeli, adaletli bir şekilde her koşulda paylaşmaya çalışan bir belediye başkanınız, dostunuz olmaya özen gösterdim. İnşallah bizim açtığımız yolda, belirlenen kulvarda bundan sonraki arkadaşımız da ekibiyle birlikte bu anlayışla güzel işbirliğinden örnekler vererek sizin işinizi kolaylaştırmanın, aynı zamanda kendi işini, Bandırma'nın işini, bölgenin işini kolaylaştırmak olduğunu hiç unutmadan yürüyeceksiniz. El ele kol kola. Zaman zaman tökezlenmeler olabilir, kırılgınlık, dargınlık olabilir ama bunu kan davasına dönüştürmek, kin nefret duyguları yaklaşarak aradaki mesafeyi açmanın kimseye yarar sağlamadığını görmek beni mutlu eder.
Başkaları gibi gözüm kulağım üzerinde demeyeceğim ama aranızdan çıkan biriniz olarak bu konuda eğer güzellikler görürsem memnun mutlu olurum. Eleştiri hakkım inşallah olursa da ikili konuşmaları söylemeye çalışırım. Ben sizleri sevdim. Gerçekten sevdim. Başarılı bir görev dönemi geride bıraktığınıza inanıyorum. İnşallah bu oluşturulan miladın önümüzdeki dönemde artarak devam edeceğini de ben kuşku duymadan rahatlıkla söyleyebiliyorum. Tekrar hepinize hoş geldiniz diyorum. Gününüzü kutluyorum. Mesleki yaşamınızda, özel yaşamınızda başarılar diliyorum. Mutluluklar diliyorum. Sağ olun.
Çile bülbül çile. Aşkınla yana yana kül olsa da canım. Bugünün var oynamak isteyenler sahneyi kullanabilirsiniz. Hava! Haydi! Haydi! Kim bilir nereye geçen canım ben değilim bugün öldüm. Yedi tanenin aklıyla yok, şişenin dibindeyim. Çok mutsuzum, çok, çok, çok. Kendiliğimden gözden ne olur ayrılıyorum. İçimden sendeki sabırdan ibaret, paslanmaz çelikten. Haydi! Dün gece birkaç gün seyrettim, canım çıktı ağlamaktan. Otururken balkona otururken yine öptüm dudaktan. Dün gece birkaç gün seyrettim, canım çıktı ağlamaktan. Otururken otururken yine öptüm.